Bugün pazarda çiftçiler değil, tüccarlar dolu. Tarladaki alın teri market rafında değerini yitiriyor. Ama bu yeni bir sorun değil. Amerika'daki çiftçiler 20. yüzyılın başında bu düzene karşı siyasi bir örgütlenmeye gittiler. Amaçları belliydi. Üretimi değil, pazarı dönüştürmek. Bir yumurta diğerinden farklıysa, bir domates pazarda sınıflandırılmıyorsa o ürün pazarda değerini bulamaz. Amerikalı çiftçiler bu durumu gördü ve şunu fark ettiler. Standartizasyon olmadan geniş pazara ulaşmak imkansız. Çiftçi ürünü kendi sınıflandırmalı, kendi değerini koymalı. Pazarda üretici ile tüketici arasında onlarca aracı var. Her biri kendi karını koruyor. Ama maliyet kime patlıyor? Ya üreticiye ya tüketiciye. 20. yüzyılın başlarında iktisatçı Veblen şunu söylemekteydi. Perakende sektörünün 3'te 2'si gereksiz diyordu. Neden mi? Çünkü sadece moda için tüketim yapıldığını düşünmekteydi veya aynı işi yapan mağazalar birbirini kopyalıyor. Gerçekten işe yarayan perakendeci sayısı 9'a 2 idi. Amerika'daki çiftçiler bu sorunları gördü ve çözümü sadece üretmekte değil, siyasi güç oluşturmakta buldu. Kooperatifler kurdular, birlikler oluşturdular ve ürünlerine sahip çıktılar. Amaç sadece sütü satmak değil, o sütle birlikte politikayı da şekillendirmekti. Çünkü yasalar, düzenlemeler ve ticaret kuralları çiftçiden çok tüccarın lehineydi.